Bilmiyorum Deme kanalından herkese selam arkadaşlar. Sizden gelen sorular üzerine bu videoyu yapıyorum. Sürekli geldiği için oyun kolumuzu Steam dışından herhangi bir platformda aldığımız oyunda kullanamıyoruz, aktif edemiyoruz. Bunu nasıl gerçekleştiririz? Onu sizlere şimdi bu videoda göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar diyelim ki bir Epic Games'ten FIFA 2024 aldık. Bunu oyunu direkt açtığımız zaman oyun kolunu görmüyor. Bunu nasıl aktifleştiririz sizlere göstereceğim. Öncelikle hangi platformdan alırsanız öncelikle bir Steam hesabınızın olması gerekiyor arkadaşlar. Steam hesabının içerisine girdiğimiz zaman burada bakın sol alt kısmında oyun ekle bölümü var. Buradan oyun ekleme bölümünden Steam dışı oyun ekle diyeceğiz. Burada listede göremediysek göz at diyeceğiz. Göz at dedikten sonra C, Program Files, Electronic Arts, Desktop, Desktop ve Launcher seçeceğiz. Şöyle yapalım, göz at diyelim. C'den Program Files'e geçeceğiz. Electronic Arts seçeceğiz. Desktop tekrardan seçeceğiz ve burada Launcher seçeceğiz arkadaşlar. Şunu seçip aç diyeceğiz. Bakın burada E-Launcher programını seçili programları ekle diyeceğiz ve buraya yerleşecek arkadaşlar. Ama ilk aşamada App Recovery kısmını da yapmamız gerekiyor. Şimdi burada sağ tıklayıp özellikler kısmına gireceğiz arkadaşlar. Kontrolcü kısmından varsayılanları kullan yerine Steam girdisini etkinleştir diyeceğiz. Ve buradan çıkacağız. Şunu da garanti olsun diye bakalım. Kontrolcü kısmına varsayılanları kullan yerine Steam girdisini etkinleştir diyeceğiz. Şimdi biz burada FIFA ayarını yaptık ama farklı bir oyun kullanmak istiyorsunuz. Onu da buradan oyun ekle kısmından ekleyip aynı şekilde özellikler kısmından kolunuzu ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sorularınız ve sorunlarınız olursa da yorum kısmına yazmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.